Herkese yeni bir videodan merhabalar sevgili dostlar. Abi tekrardan hoş geldin. Nasılsın?
Günaydın. Hoş bulduk.
Günaydın.
<laughs>
<laughs> Ne olay oldu ya? Ne olay oldu yani?
Bilmiyorum vallahi yani.
Sürekli o yorumları falan gördük. Yağmurlu olduğu için çok fazla yaktığı vesaire söylendi arabaların.
Evet.
Biz de sizin için tekrar bir video çekelim istedik.
Hı hı.
Şöyle bir havayı gösterelim. Gayet güzel bir havadayız şu anda.
Evet. Güneşli bir hava.
Güneşli bir havadayız. Şarj istasyonundayız. İki araba beraberiz. İki arabayı beraber deneyeceğiz. Yapılacakları en başta bir söyleyeyim. Hava zaten güzel olduğu için önceki testin tekrarı olarak abi bizim benzinlikte sıfırlarız.
Hı hı.
Ondan sonra gidip geldiğimizde o 50 kilometreyi doldurduğu yerde önceki veriyi verdiğimiz yerde sealion 7'nin bir daha bir verisini vermek istiyorum bir.
Tamam.
İkincisi iki arabayı da burada şarj istasyonunda fullleyelim.
Hı hı.
Gidelim gelelim, aynı güzergahtan daha fazla bir yol yapmış olacağız.
Hı hı.
İki arabayı tekrar gelip şarj istasyonunda tekrar fullleyelim.
Tamam. Tamam.
Kaçar kilowatt enerji aldığımızı da buradan gösterelim.
Tamam.
Çünkü benim araba biliyorsun abi Tesla'lar az gösteriyor.
Evet. %10 az gösteriyor dedin.
Bana göre bir %10 az gösteriyor abi.
Hı hı.
Yaktığı o klimayı bilmem neyi az gösteriyor abi. O yüzden kendi arabamın da düşük görünmesini istemem.
Hı. Tamam.
Neyse onun görünmesini isterim.
Tamam.
Şarj istasyonu bize ne verecek onu gösterelim isterim.
Tamam.
Senin için de okeyse.
Okey.
Sen de okeysen benim arabayı sen al abi. Senin arabayı da ben süreyim.
Tamam. Anlaştık. Anlaştık.
Sürücüleri de değişelim. Giderken Tesla önde olur ya da Sealion önde olur. Dönerken de yer değiştiririz. Diğer araba öne geçer. O öne geç, arkaya geçer. Şey olsun diye. Hani önden rüzgarı aldığında karşılama eksisi iki arabaya da eşit yansısın.
Anladım. O kadar hassas yapacağız yani.
O kadar hassas yapacağız abi.
Tamam.
Yani lastik basınçlarımızı da ayarladık bu arada.
Peki.
Onu da söyleyelim. İki aracın da orijinal olması gereken lastik basınçlarında şu anda.
Tamam.
Bu şekilde bir test yapalım diyorum abi.
Hı hı.
Sen de okeysen.
Okey. Anlaştık.
Hadi gelin arabaları bir dolduralım. Biz de orada bir kahve içelim, sohbet edelim. Ondan sonra teste başlıyoruz.
Tamam. Şu anda başlatılıyor.
Aynen, senin araba şu an başlıyor abi. Şimdi benim arabayı da bir takalım abi. Senin araba 64'lüydü.
Takalım.
Buraların tabii çok bir önemi yok ama bu tarafta başladı. Tabii benimki daha aşağılarda.
Evet.
Doluluk benim %37 şu anda. İki aracı da taktık şarja. Depoları tam bir dolduralım. Ondan sonra ortalamaları falan sıfırlayıp abi bir yerde bir ortalama daha sıfırlaması yapacağız. İlerideki benzinlikte.
Evet. Hı hı.
Sonra teste başlayacağız sevgili dostlar. Şimdi biz biraz bir oturalım, sohbet edelim. Testle ilgili sohbetler, muhabbetler, bir de kahve içeriz. Ondan sonra arabalar dolduğunda teste başlıyoruz. Şimdi Murat abinin araba doldu. Sealion 7 doldu. Benim arabanın kalibrasyonunu bekliyoruz abi şu anda. O da dolsun. Hemen ondan sonra yola çıkıyoruz. O arada ben kameraları kurayım şimdi iki arabaya da. Ben de bastım. Telefonlarımız da açık. Abi tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk Ozan'cığım.
Sen benim arabadasın, ben senin arabadayım. Şu anda kliman açık mı?
23 derecede şu anda açıldı.
Tamam, ben de şu anda açıyorum. 25'ten 23'e çekiyorum. İki tarafı da 23'e çektim. Şu anda bende de açık klima 23 derecede. Abi beraber %100 yaptık arabalarımızı. Şu anda senin ortalamayı sıfırlamaya gerek yok. Zaten şarja geldiğimizde genel ortalamadan anlayacağız onu şarjdaki taktığımızda. Bizim benzinlikte sadece iki arabayı sıfırlayacağız ama şarjdan bu yanaları zaten belli edecek bize. Tekrar bu istasyona geldiğimizde, tekrar depoları fulllediğimizde ne kadar enerji yaktığımızı harcayacağız. İkimiz de yan yana arka arkaya gideceğiz.
Buyurun abi çıkalım. Ben önden gidiyorum. Giderken ben önde olayım abi. Dönerken sen önde olursun.
Anlaştık.
Arabam hakkında eksi artı gördüğün şeyleri de paylaş abi ya bizlerle.
Tabii biraz kullanayım da sonra yorum yapacağım tabii ki. Tabii şimdi ilk başta hemen tek pedal olması hemen fark ettiriyor. Ama alıştım bile yani. Bak hemen.
Tabii tabii hemen alışılır abi zaten ya. Çok fazla tepki geldi. Yağmurlu günde arabayı çektiğimiz için çok eksi durumda çektiğimiz söylendi. O yüzden güneşli bir günde çekiyoruz. Ya bu test hem 90 km hızla 60 kilometrelik testi yenileme olacak abi. Hem de iki araba arasında totalde ne enerji harcanıyor, aradaki farklar nelerdir? Bunun bir testi olacak bizim için. O yüzden güzel ve değerli benim için. Çok teşekkür ediyorum sana da abi tekrardan.
Yok, rica ederim. Ne zaman istersen. Her zaman bakarız, ederiz, test yaparız. Hiç sıkıntı yok.
Eyvallah abi, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
İzlenim olarak şunu söyleyebilirim. Bunun sanki görüş açısı biraz daha iyi gibi. Genel görüş açısı.
Geniş şey, kapıların camları falan biraz şeydir. Daha geniştir bu arabaya göre. Şimdi dostlar benzinliğe doğru geçiyoruz. Benzinlikte iki arabanın da ortalamalarından birini sıfırlayacağız. Diğer şarjdan bu yana ortalaması sıfırlanmayacak. O benzinlikte ortalama sıfırladıktan sonra 50 kilometre sonra bu arabayı tekrar sıfırlayacağız. Ve diğer byd araçlarda da yaptığım gibi tam 60 kilometreyi tamamlayamadığımız için bundan yarım kilowattlık bir silme yapacağım. Gerçekten aradaki fark olayını diğer arabalarla görmüş olacağız. Hava gayet güzel, 16 derece abi hava şu anda. Yani ve güneşli, gayet güzel bir hava var. Tabii klimayı açtık mecburen. Her testte olduğu gibi. <laughs>
Yani ideal hava şartları var şu anda.
Tabii ki. Abi şöyle solda duracağım. Sen de arkamda dur istersen.
Tamam.
Şimdi ben buradan kümülatifini zaten değiştiremiyorum senin. Bunu biliyorum. Sen de abi yolculuk A'yı sıfırlarsın. Olur mu?
Yolculuk. Sıfırlıyorum.
Sen sıfırladın mı abi?
Evet, şu anda sıfırladım.
Ben de sıfırladım. Şu kümülatif şey son 50 kilometreyi de buradan uzun bastım, sıfırladım. İkimizin de kliması 23 derecede açık ve testimize başlıyoruz. Abi çıkalım. Hava sıcaklığımız 17 derece, bulutsuz bir havadayız. Mükemmel güneşli bir havadayız. Şimdi 90 kilometre hıza çıkıyorum ben abi direkt.
Evet, takip ediyorum seni.
90 yaptım ben şu anda.
Tamam, şu anda 90'a ayarladım ben de. Tam peşindeyim, arkandayım. Devam ediyorum.
Kaç abi şu anda ortalama? Çok merak ettim. <laughs>
2.8 kilometre yapmışız. 0.4 kilowatt enerji harcamışız. 152 şu anda.
15.2'lik bir ortalama var şu anda. Tabii burada bu arabanın göstergesinin en sonlara doğru totali aldığı için bizim burada bu arabayla ilgili söyleyeceğimiz şey gösterge yanlış olacak. Şu anda tabii bu 17.8'de ama işte neye göre 17.8, onu bir 50 kilometrenin sonunda bakacağız. Tabii şarj aletine taktığımızda şarj istasyonunun enerji kaybı da olacak ama bu çok minimum seviyelerde olacak. Ama o da işin içerisinde var yani, onu da dahil etmek lazım.
Şu anda Ortalama 25.3.
Senin 19.1 abi şu anda.
Evet, hesaplama farklı iki arabada da. Bakalım en sonunda ne olacak?
En sonunda ne olacağını hep beraber göreceğiz zaten.
Benim araba yani Tesla 88 gösteriyor şu anda. Senin arkandan geldiğim için.
Önceki kasada mesela Kahraman abiyle biz video çekmiştik. Onun arabanın 90'ı ile benim arabanın 90'ı bile aynı değildi abi. Farklı markalarda da bu 90 kilometre hız olayı farklı oluyor illaki ister istemez.
Sealion daha ekonomik çıkıyormuş en sonunda. <laughs>
<laughs> Abi bak ne çıkarsa onu da gösteririm ben. Benim böyle şeylerden gocunduğum bir durum yok yani hiç. Kendi arabamın eksisini artısını her şeyini söylerim.
Ya tabii ki ya, bunlar babamızın malı değil. Bunlar Çin'den gelmiş, Amerika'dan gelmiş.
Kesinlikle abi, bana ne, bugün var yarın yok altındaki araba benim için. Hiç umursamam bile yani o konuyu.
Marka fanatiği olmamak lazım.
Kesinlikle öyle. Kaç şu anda ortalamam abi benim? Tesla'nın ortalama kaç?
Şu anda ortalamamız 16.3.
Burada 19'luk bir görüntü görünüyor. %96'da batarya doluluğumuz var.
%95'e devam burada.
Tamam, süper. Şimdi dövüş veren inişini yapıyoruz. Abi ortalama nedir şu anda?
16.1.
19.1'lik bir ortalama var burada da. %95 doluluk. Sen galiba 94'tesindir abi.
Doğrudur. 94'teyim.
Düşüyor. Ortalama düşüyor. <laughs>
Biz de 15'in altına indik.
İndin mi 15'in altına?
Evet indim.
18.7 şu anda burası. Tahmin yapalım abi. Bu araba hakkında benim tahminim 19-20. Senin bu araba hakkındaki tahminini alayım önce.
Ya byd için mi?
byd için evet.
Yani 19-20 civarları olacak gibi gözüküyor.
Tamam. Tesla için tahminin nedir abi?
Tesla için şu anda 13 diye düşünürsek 15-16 olabilir.
Ben de Tesla'yı 14-15 olarak maksimum tahmin ediyorum. Abi konforlu konforlu yolculuk ya. Ses yalıtım bu arada süper. Yol sesi alması falan süper. Hani o gün yağmur vardı eyvallah güzel dedik ama şu anda daha güzel anlaşılıyor bu.
Ya bununla ilgili o biraz daha konforlu diyebilirim ama bu da şu ana kadar gayet güzel. Yani ben rahatım burada.
Abi Tesla'yı bir bozuk yolda denettirmeyi çok istiyorum sana. Bu asfaltta güzel. Bozuk yolda ama bu araba daha güzel. Yani byd daha güzel. Bozuk yolda.
Olur olur, bakarız ona da bir.
Yaklaşıyoruz artık dönüş noktasına. Dönüşte bir veri veririz abi. Kavşakta yan yana durabilirsek duralım abi. Ondan sonra sen öne geçersin. Evet, bundan sonrası için artık hız sabitleyiciden çıkıyorum. Arabayı salıyorum. Rejen yapa yapa dursun. Abi ben dışta duracağım. Sen içte dur. Dönerken de sen içten devam edersin. Buradan dönerken bir ışığımız daha var zaten biliyorsun. Şu an abi ortalama alalım.
Şu anda ortalamamız 12.75.
12.7'lik bir ortalama var. Burada da 18,1.
93'te şarjdayız şu anda.
94'te benim şarjım var. Veriler bu şekilde. Şu anda 27-28. kilometrelerde gibi. Sen öne geç abi sağ şeride. Aynen öyle abi. 90'ı sabitle, ben zaten arkandan 90'a sabitleyeceğim hemen. Seviyemiz zaten adaptif hız sabitleyicili ayarlı olur. Sana bir tık daha yaklaşacağım. Sadece birinci seviyeye aldım bu arada kendi ara mesafemi. Arabaya göre, sana göre kendisi ayarlasın diye sana bir tık yaklaştım.
Tamam. Şimdi 90'da sabitim. Bir ortalama söyle abi bize.
Şu anda 13.
17.9 var burada da. %93 bu arada benim doluluk. Senin doluluk nedir abi?
%92.
Ama sen gitgide arayı açıyorsun. Yani onu da söyleyeyim.
Yani 90'da sabitte gidiyorum ama.
Aynen, bu da 90'da sabitte ama aramız gitgide açılıyor.
Demek ki
Ya 90'larımız bir değil abi.
evet, zaten 1-2 kilometre fazla gösteriyordu biliyorsun. En başta da konuştuğumuz gibi.
Şey de aynıydı dediğim gibi Kahraman abinin videosunda da eski kasayla yeni kasa yaptığımızda o çok daha yavaş kalıyordu. Yeni kasa daha hızlı kalıyordu 90'da. Bakalım testin sonu önemli bizim için. Yol çok güzel abi ya. Bomboş. Kimse yok.
Hakikaten yani.
Çok iyi denk geldi.
Yani arasam böyle bulamazsın değil mi bu yolu? Yazın kalabalık olur biliyorsun.
Tabi tabi. Yazın ana baba günü abi burası. Yakıyor. Yakıyor ikisi de. <laughs>
Burası 14.
18.2 olduk şu anda. %90 mısın abi?
Aynen öyle.
Hep bir farkla gidiyoruz. <laughs>
Evet. Yani onda pek değişiklik olmuyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Bu arada şeyi de söyleyelim. Teste başlamadan önce benim arabanın, yani bu arabanın dolumunda kalibre ediliyor tarzı bir durum yok. Benim arabada kalibre ediliyor tarzı bir durum var ve teste başlamadan önce yaptığımız şarjda kalibre ederek başladık benim arabayı. Yine test bittiğinde aldığı total yakıt üzerine de kalibre edilmiş şekilde olacak veri.
Her seferinde yapacak senin kalibre, doğru mu?
Tabii kalibreyi her seferinde yapıyor. Testin başında da yapmış olacağız, sonunda da yapmış olacağız.
Tamamdır. Şu anda 40. kilometredeyiz.
Tamam.
10 kilometre kaldı.
Aynen öyle. Bu arabada 40'ta değil şu anda. 38-39'larda bu arada. Onu da söyleyeyim. Kaç abi şu anda ortalama?
Şu anda 14.1 ortalama.
Güzel.
43 kilometre, %89'da hala var.
Tamam, ben %90'ım. 18.9 şu anda benim ortalamamda. Bu ışıkta abi yaklaşacağız. Tabii artık sen de duracaksın. Tabii ben de duracağım, sen de duracaksın. Ben de şimdiden bıraktım. Rejen yapsın.
Mesafemiz kapanacak.
Aynen öyle abi. Aramızda bir Skoda olacak sadece. O da zaten sollar büyük ihtimalle seni.
Evet, devam ediyorum.
Ben de yine durmuş oldum. 10 kilometre hızlara kadar düştüm. Yine eşitlik durum olacak. Biraz sert hızlandın abi. Dur. <laughs>
Sen yetiş bana.
Geliyorum.
<laughs> Bu da güzel hızlanıyor gerçekten.
Hızlanmaları güzel abi. İki arabanın da güzel hızlanması.
Evet. Bir de bir şey geldi aklıma Ozan ya.
Tabii buyur abi.
Şimdi 235 kilo daha ağır ya bu Sealion bundan. Tesla'ya 235 kilo bir ağırlık koysak. Öyle bir test yapsak. <laughs>
<laughs> Güzel. Olur abi. Bir günde onu yaparız. 3 kişi daha oturturuz ya da 2 kişi biraz ağır, 2 kişi oturturuz.
Ölçeriz böyle terazide. Hani herkes onu da görsün.
Olur abi, yaparız, onu da çekeriz. Kaç abi ortalaman şu anda?
13.9, 14 gibi aşağı yukarı.
Tamam, 18.7 var bende de şu anda.
Yani 2 kilometre falan kaldı. 2-2,5 kilometre yolumuz kaldı.
Evet, burada da bir 4 civarı bir şey görünüyor. Bitiş noktasına yaklaşıyoruz şu anda. Kaç abi ortalaman şu anda?
13.92, 14 gibi.
13,9, 14. 18.8 benim de şu anki ortalamam. Şu an kaçtasın?
Şu anda 50.4 oldu burası ama Yörükali'nin karşısında duracağım.
Tamam, orada duralım abi. Bu araba çünkü 50 olmadı şu anda. Tam Yörükali'nin karşısında duralım.
14 gibi ortalamam hala devam ediyor.
Tamam, güzel.
Sağ sinyalimi veriyorum.
Durmaya doğru. Sadece tam 50 olsun istiyorum. Hah, oldu şu anda abi. Benim 18.9 ortalamam abi. Şöyle durdum. Sen şimdi abi ortalamayı söyle.
13.6.
13.6 ortalama. Ben de şu anda 18.9'luk bir ortalama var. İki araç arasındaki sevgili dostlar görünürdeki fark bu şekilde. Batarya doluluğun %87 mi abi şu anda?
Evet, %87'deyiz.
%88'de benim batarya doluluğum var ama ben bu arabadan yarım kilowatt daha sileceğim gerçekçi ortalaması için. Çünkü 60 kilometre testimde hep BYD'lerde bunu yaptım abi. Bu arabayı o yüzden 18.4 olarak alacağım. Ki bu arabanın listedeki yerini düzeltiyoruz abi. İki araba arasında da senin kaçtı abi? 13.6 idi. Bu arabada da 18.9'luk bir ortalamamız söz konusu. Şimdi gidiyoruz. İki arabayı da şarja takıyoruz. %100 yaptığında kaç kilowatt aldığını şarj istasyonlarından da göreceğiz. Programlardan da takip edeceğiz. Ve orada da size tekrar bilgi vereceğiz sevgili dostlar. Hazırsanız şarj istasyonuna doğru geçiyoruz. Evet, şu an onu da söyleyelim. Yani senin tarafındaki kameradan belki çıkmamış olabilir. Tesla'da batarya ön koşullandırma yapsın diye şarj istasyonunu işaretledim. Bugün sabah evden o istasyona giderken bastığımda kondisyonlama yapmıştı ama şimdi yapmıyor. Büyük ihtimalle ihtiyaç duymuyor. Sıcaklığı yerinde diye düşünüyorum şu anda. Yani bu araba da yapmıyor, o araba da yapmıyor ama Tesla'da şu anda işaretli, onu da söyleyelim.
Sanırım batarya koşullandırma yapmayacak gibi gözüküyor.
Orada yapacağımız şarjı da bu arada aynı şarj cihazında yapacağız. Farklı şarj cihazında yapmak yerine aynı şarj cihazında yapacağız. Çünkü şarj cihazına belki kalibrasyonu vesaire değişik olabilir. Bu tarz şeylere takılan insanlar da var çünkü. O yüzden aynı şarj istasyonuna takacağız. 400'lük bir cihaza takacağız iki aracı da. Zaten 200-200 bile verse bizim için yeterli hızlarda olur. Batarya koşullandırma vesaire yok değil mi hala abi?
Yok. Yapmayacak zaten muhtemelen.
Abi boş olan, komple boş olan bir cihaza yanaşalım beraber. Zaten ortadakine yanaşalım yani. Dönmeyebilir. <laughs>
Ya biraz evet ya gerçekten. Otomatik alırım dedim, almadı.
Düşük hızlarda manevra yaparken yapıyor hareketi abi.
Biraz otomatik vites biraz tuhaf geldi.
Evet sevgili dostlar. Abi hoş geldik. <laughs> Her şeyin başladığı yer. Şu anda %86 doluluk var bu arabada. Sende ne var?
Ben de bakayım. %86 burası da. Aynen öyle.
Aynı mı geldik şu anda?
Evet, aynı geldik. 86-86 demek ki.
İki arabada şu anda %86 dolulukta sevgili dostlar. Şarja takıyoruz arabaları. Verileri ondan sonra tekrar söylüyoruz size. Hadi bakalım şarj yerine geçelim. 400'lük cihazdayız. İki arabayı da takacağız. Abi buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Benim arabayı da burada.
Evet.
İki arabada %86'lık bir dolulukta. Güzeller. Evet, iki arabada şu anda sağlı sollu gördüğünüz gibi çizgilerle başladı. Abi senin araba şu an kaç alıyor?
Şu an burada 37.
37'ye 40. Öyle bir durum var.
Seninki 52'ye çıktı.
52'ye çıktı.
65. Benim bütün şarjı aldın ya.
<laughs> Ver lan şarjımı desene abi. <laughs> Şimdi şarj işlemlerimiz başladı. Hem Murat abinin telefonundan günün sonunda ne kadar, şurada tabii ekran çok parlıyor. Günün sonunda kaç TL'lik ve kaç kilowattlık şarj aldığımızı hem benden hem senden görmüş olacağız abi.
Hı. Evet.
O yüzden burası bizim için daha değerli oluyor ister istemez.
Evet.
Çünkü dediğim gibi Tesla tarafında o diğer her şey enerji ekranında görünen bazı şeyleri ortalamaya eklemiyor.
Hmm.
O yüzden çok düşük görünüyor. Ona en azından kayıpsa senin arabanın şarjına da kayıp.
Evet.
Burada benim arabamın şarjına da kayıp. İkimize de kayıpla beraber yüksek gelecek.
Evet.
Eyvallah, onu bileceğiz ama kaç kilowatt aynen onu göreceğiz abi.
Kaç kilowatt alacağımızı, kaç para yaktığımızı. Evet.
Kaç para yaktığımızda, kaç kilowatt aldığımızda göreceğiz sevgili dostlar.
Çok güzel. Tamam. Çok ideal bir test olacak.
İdeal bir test olacak aynen abi. Evet, şu anda benim arabam şarjını bitirdi. 145,73 TL'ye 11,2 kilowattlık bir enerji aldık. 20 dakika sürdü. Kalibrasyonu da yaptı. Araba kendisi bıraktı şarj olmasını. Şuradan ana sayfaya tekrar bastım. Şu anda sealion 7 %98'de. Onu da %100 olduğunda söyleyeceğiz. 11.2 145 TL'lik bir ödememiz var Tesla tarafında. Evet, şimdi Sealion 7'nin de şarjı bitti. Bu arabayı da %100 yaptık. 12.9 kWh saatlik bir enerji aldı. Totalde 28 dakikalık sürede. Şöyle iki ekranı şimdi açalım. 145.73 TL, 151.87 TL, 16 TL'lik bir indirim olmuş.
İndirim var yalnız.
168,74 TL'lik bir, yani 145'e 168 TL'lik bir fark civarı diyebiliriz.
Evet.
Yani 23 TL gibi bir fiyat farkı var.
Evet, aynen.
Alınan enerjide de ortalama 1.8 kW'lık bir enerji farkımız var.
İki araba arasındaki fark da bu şekildeydi. Tabii süre farklılıkları var. Biri 20 dakikada, biri 28 dakikada bu şarj işlemini tamamladı. Bilginiz olsun, veriler de bu şekildeydi. 5.3 kW'lık bir ortalama yakıt farklılığı vardı ama bunu burada daha az bir seviye olarak görüyoruz. Yani veriler bu şekildeydi sevgili dostlar. İki aracı da şarj ettik. Bence çok güzel bir test oldu abi.
Evet.
En azından şuna da seviniyorum. Yağmurda yüksek çıkan ortalamayı bu arabanın düşürdük.
Evet.
Gerçek kullanım benim testteki veri bu şekildeydi. İki araba arasındaki farkı da görmek güzel oldu. Senin arabanın da listedeki yerini şu an değiştirdik. En top noktanın bir altına gelmiş oldu. Marvel'la yan yana duruma düştü.
Evet.
Zafira'nın altına gelmiş oldu. Durumu şu anda 18.4 olarak senin arabanı da güncelledim abi. Okey midir?
Tamamdır. Okeydir. Tamam.
Mutlu muyuz? <laughs> Çünkü gerçek bu daha gerçek oldu.
Evet.
Doğru, şimdi bana şey yorumları geldi, çok da haklılarmış. Ben buradan herkese de bunu söyleyeyim. Hani ben yarım kilowatt sildim, orada bu yarım kilowatt çok az. İşte yağmurdan dolayı 3 kilowatt 4 kilowatt daha düşmen lazım diyorlardı. Burada onu da doğru olarak gördük. Onu da en azından düzeltmiş olduk.
Ekranda hesap kitap da ortada. Herkes hesaplayabilir de. Aradaki farkı da görebilir.
Tabii ki abi. Tabii ki. Tabii ki.
Olay bu.
Olay bu. Çok teşekkür ediyorum abi.
Rica ederim. Rica ederim Ozan'cığım.
Yine bir video güzel oldu seninle beraber.
Evet. Gerekirse gene yaparız. Tekrarlarız başka şartlarda.
Gerekirse yine yaparız. Tabii istediğiniz böyle test videoları varsa aşağıya yorum olarak yazarsanız biz de elimizden gelince sizlere videolarını çekeriz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone değilseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.